Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Geldik kazanım kavrama altıncı teste. Bu konu kalıtım konusu. Bu konuyu gerçekten önce iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor. Ondan sonra sorulara geçerseniz daha az hata yaparsınız ve Ö S Y M her yıl bundan kesinlikle bir tane, en az bir tane soru soruyor. Şimdi başlayalım. Büyük A, büyük A, büyük B, büyük B, D, D, R, R genotipli bir bireyin oluşturacağı gamet çeşidi. Şimdi gamet nedir? Gamet dediği şey şudur. Sperm veya yumurtadır. Sperm veya yumurtaya ne denir? Gamet denir. Şimdi sperm N kromozomlu, yumurta da N kromozomlu. Gamet nereden oluşur? Üreme ana hücreleri mayoz bölünme geçirerek ne oluşturur buradan? Üreme hücrelerini oluşturur. Yani gametleri oluşturur. Üreme ana hücresi iki N kromozomlu. Mayoz bölünme sonucunda neye dönüşüyor? N kromozoma dönüşüyor. Yani ne olacak o zaman? Bu verilen harflerin yarısı olacak. Yani büyük A, büyük A'dan bir tanesi sadece gamete geçecek. Mesela büyük A geçecek. Örnek veriyorum. Büyük B, büyük B'den bir tanesi geçecek. Büyük B geçecek. Büyük D, büyük D'den bir tanesi geçecek. Büyük D geçecek. Büyük R, büyük R'den bir tanesi geçecek. Büyük R geçecek. Öyle düşünürsek hangi gamet oluşur burada? Oluşacağı gamet büyük A, büyük B, büyük D ve büyük R. İki tane A gamette yan yana gelmez. iki B, iki D ve iki R gametlerde yan yana gelmez. Şimdi gamet çeşidini nasıl bulacağız? Gamet çeşidini de şu şekilde bulacağız. Çeşidi eşittir iki üzeri n ile bulunur. Buradaki n de nedir? N de heterozigot sayısıdır. Bunu bu şekilde bilirseniz zaten pek bir problem kalmayacak. Şimdi buradan kaç tane gamet oluşacak? <coughs> Kaç tane heterozigot var? Homozigot, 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 homozigot. Sıfır tane heterozigot var. O zaman iki üssü sıfırdan bir tane gamet oluşur. Zaten diyor ki gamet çeşidi X. Bir çeşit gamet oluşur. Aşağıdakilerden hangisi mayozuyla X artı bir gamet çeşidi oluşacak? X yerine bir yazarsak bir artı birden kaç gamete ihtiyacımız var? iki gamete ihtiyacımız var. Bakalım. Ee, bir, sıfır, sıfır. O zaman iki üssü sıfırdan bir tane. Çünkü hiç heterozigot yok. Bunda da hiç heterozigot yok. O zaman iki üssü sıfırdan bir tane oluşur. Bunda kaç tane heterozigot var? Bu yok. Burada heterozigot var. Büyük küçük heterozigottur. iki üssü birden o zaman kaç tane oluşuyor? iki tane oluşuyor. Ceyhan çıkacak. Burada bir, iki tane heterozigot var. iki üssü ikiden dört tane oluşur. Burada da hiç heterozigot yok. iki üssü sıfırdan bir tane gamet oluşur. O yüzden cevap ne olacaktır burada? Ceyhan olacaktır.
Bir karakterin fenotipi genotipe bağlı olduğu kadar çevreye de bağlı olarak ortaya çıkabilir diyor. Yani bir insanın tipi genotipe bağlıdır ama çevrenin etkisiyle de tipi değişebilir. Gitti halter kaldırdı, güneşin altında oynadı, işte şöyle yaptı, böyle yaptı. Örneğin eş yumurta ikizlerinin tüm genotip yapıları aynıymış. Bütün genotip yapıları aynı olmasına rağmen fenotipte farklılık gösterilebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi eş yumurta ikizlerinde bu farklılığa neden olmaz? Yani dış görünüşünde farklılığa neden olmaz. Aşı olma, bu hastalıkla alakalı. Bu iç, geç bunu. Beslenme, biri kilolu, biri zayıf olabilir. Spor yapma, biri kaslı, biri kassız olabilir. Güneşlenme, biri bronzlaşmış, biri bembeyaz kalmış olabilir. Farklı işler yapma. Bir tanesi halter kaldırıyor gibi düşünün. Diğeri de mesela ne yapıyor? Ee, basketbol oynuyor. Biri uzun olur, biri kısa olur. O zaman farklı. Dolayısıyla aşı olma hastalıkla alakalıdır. Dış görünüşünde bir etkiye sebep olmaz. Adana. Aşağıda bir hücrenin kromozomları gösterilmiştir. Kromozomu vermiş büyük A, küçük A, büyük, küçük B, küçük B, büyük E, küçük E vermiş. Çiftler halindeyse unutmuyorsunuz bu o zaman iki N kromozomludur. Bunun da genotipi büyük A, küçük A, küçük B, küçük B ve büyük E, küçük E'dir. Bunun genotipi. Kromozomlarına bakarak hangisi söylenebilir? Üreme hücresidir. Üreme hücresi N kromozomludur ama bu iki N kromozomlu. Çünkü hepsinde bulunuyor. Çiftler halinde bulunuyor. O zaman bu yanlış. Fenotipi büyük A, küçük B ve büyük E'dir. Bakalım fenotip dış görünüş. Baskın olan etkisini gösterir. A'larda büyük A etkisini gösterir. B'lerde küçük B etkisini gösterir. E'lerde de büyük E etkisini gösterir baskın olduğu için. O zaman bunun fenotipi ne olur? Fenotipi A B olur. Ama büyük A, küçük B, büyük E. O yüzden ne olur bu durumda cevap? Bursa olacaktır. İki kromozomludur. Zaten iki N demişiz. Tüm özellikleri homozigottur. Ee, şey pardon, iki kromozomlu derken burada iki kromozom yok. Bir, iki, üç kromozom var diyebiliriz. Ee, tüm özellikleri homozigottur diyor. Hayır, burada büyük A, küçük A var. Bu heterozigottur. İki tane çekinik gen taşır diyor. Çekinik gen, bak bir, iki, üç, dört tane çekinik gen diyebiliriz. Dolayısıyla ne olur elimizde yine Bursa kalacaktır.
Kalıtılan bir özellikten sorumlu iki allelin gamet oluşumu sırasında birbirinden ayrılıp farklı gametlere gitmesine ayrılma kuralı denir. Buna göre P, P, R, R, S, S, V ve genotipli bireyin oluşturacağı gametler. Şimdi demiştik gamet. Gamet N kromozomlu. Burada verilen birey iki N kromozomlu. O zaman yarısı olacak. Büyük P küçük P'den bir tanesi olacak. Büyük R küçük R'den biri olacak. Büyük S küçük S'den biri olacak. Büyük V küçük V'den biri olacak gamet oluşması için her birinden birer tane olmak zorunda. Hangisi uygun olmaz diyor. Birer tane olacak. Burada yazmayan varsa olmaz. Mesela büyük V büyük V vermiş, küçük V oluşmuş olmaz. Tamam mı? E, hepsinden büyük küçük olduğu için o zaman fazla yazılmışsa olmaz. P R S V olur. P R S V, P R S V, P R S S V. Gördünüz mü? Burada S S demiş. O yüzden bu olmaz. Genotipi bilinmeyen bir hücreden crossing over sonucu bir bölü iki olasılıkla A B C genotipli gamet oluşabilir. Buna göre ana hücrenin genotipi yukarıda verilenlerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi ne istiyor bizden? A B C'nin oluşmasını istiyor. Şöyle yapabilirsiniz bunu. Harf harf bakabilirsiniz olaya. A, B, C gameti oluşsun istiyoruz ya. Büyük A küçük A'dan büyük A oluşma ihtimali bir. Büyük B küçük B'nin büyük B oluşma ihtimali ya büyük B gelir ya da küçük B gelir. O zaman bir bölü iki ihtimali. C'ye baktığımızda sadece küçük C oluşabilir. Bir ihtimal çarparsak sonuç ne olur? bir bölü iki. O zaman bu bir bölü iki olur. Şuna geliyorum. Bunu şuraya alıyorum. Büyük A istedi bizden. Büyük B küçük C'yi istedi. Bak büyük A küçük A var. Büyük A oluşma ihtimali bir bölü iki. Büyük B büyük B var. Sadece büyük B oluşabilir. Oluşma ihtimali bir. Küçük C küçük C var. Küçük C oluşma ihtimali yine bir. Yani yüzde yüz oluşur. Çarparsak ne oluşur? Bu bir bölü iki olur. O zaman bu da olur. Şuna geliyorum. Bunu da buraya yazalım. Büyük A, büyük B ve küçük C. Buradan büyük A oluşma ihtimali var mı? Yok. Sıfır. Büyük B oluşma ihtimali yüzde yüz bir. Küçük C oluşma ihtimali ya küçük olur ya büyük olur. bir bölü iki çarparsak sıfır. Bunun oluşma ihtimali yok. Ne soruyor o zaman? yüzde elliyi soruyor. yüzde elli bir ve iki olur deriz. O zaman diğerine geçeriz. Kraliçe arının bir homolog kromozomu aşağıda verilmiştir. Bu kromozoma sahip olan kraliçe arının yumurtasında gelişen erkek arının genotipi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yani diyor ki bu iki N kromozomlu, N kromozomlu gamet oluşacak.
Hangisi olmaz diyor. Çünkü erkek arı en kromozomlu ya. Şimdi büyük A küçük A olduğu için büyük A da olabilir, küçük A da olabilir. Büyük B küçük büyük B büyük B olduğuna göre o zaman burada ne olmak zorunda gametin içinde? Büyük B olmak zorunda. Küçük B olursa olmaz. Büyük E küçük E var. Her ikisi de olabilir. O zaman ben burada neye dikkat edeceğim? B'ye dikkat edeceğim. Küçük B olursa olmaz. Büyük B, büyük B, büyük B, büyük B. Ama bunda ne var? Küçük B var. Arının içinde küçük B yok. Demek ki bu erkek arı, bu kraliçenin değil. Dolayısıyla ne olur cevap? Denizli olur. Bireyler arasında çeşitlilik gösteren çiçek rengi gibi kalıtılabilen özelliklere karakter adı verilir. Bir karakterin her biri farklı tipine özellik denir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek verilmez diyor. Bu duruma örnek verilmez. Göz rengi mavi göz. Evet, şimdi mavi göz göz rengiyle alakalı. Albino tavşan kürk rengiyle alakalı. Buruşuk tohum tohum şekliyle alakalı. Kas distrofisi bağlı genle alakalı değil. Bu bir mutasyon. Renk, mor renk çiçek rengiyle alakalı. Evet olur. Yani bunun hiçbir alakası yok. Yukarıda verilen maddeler incelendiğinde hangisinin karşılığı seçeneklerde yok? Bir karakteri genlerle ifade edilmesine, genlerle ifade ediliyorsa genlerin tipi, yani genotip, genlerin tipidir. Heterozigot durumda etkisini gösteremeyen, heterozigot durumda etkisini gösteremiyorsa o zaman bu nedir? Bu çekiniktir. Homozigot ve heterozigot durumdayken etkisini gösterebilen, o zaman bu nedir? Bu da baskındır. Aynı karakter üzerinde etkili olan gen çifti. Gen çifti diyorsa o zaman bunlar nedir? Alel gendir. Alel gendir. Ne kaldı elimizde o zaman? Geni almamışız. Dolayısıyla ne olur? Bursa olur. Bir karaktere ait baskın ve çekinik özelliklerin kalıtımından sorumlu genler iki harf ile gösterilir. Buna göre hangileri doğrudur? Baskın allel büyük harfle gösterilir. Doğru. Zaten baskın diyor değil mi? O zaman büyük harfle gösterecek. Etkisini her zaman gösterecek. Her iki allel aynı ise homozigot, bir diğerinden farklı ise heterozigot. Evet, homo aynı demek, hetero farklı demek. O zaman bu da olur. Yumurta, sperm gibi gametlerde sadece bir tane allel bulunur. Şimdi yumurta en kromozomlu, sperm de en kromozomlu. Yani bir tane var. O zaman bir tane allel bulunur. Yani bir tane harf bulunur demek istiyor. Bu da doğru olur. O yüzden cevap ne olacaktır bu durumda? Edirne olacaktır.
Hangisi yanlış verilmiştir? Uzun uzun okumayalım. Eğer genotipi küçük a küçük a ise fenotipi o zaman küçük a'dır. Genotipi büyük küçükse o zaman büyük olması lazım fenotipi. Büyük vermiş. Büyük büyükse o zaman baskın olan büyük olduğu için büyük olması lazım. Büyük küçükse büyük olması lazım. Ama ne vermiş burada? Küçük vermiş. Hayır, burada ne olması lazım fenotipinin? Büyük harf olması lazım. Dolayısıyla ne olur burada? Cevap Denizli olur. Burada genotipi böyleyse fenotipi de böyledir. Çünkü erkek olduğunu ifade etmek lazım. Aşağıda verilen hücrelerin mayoz geçirmesiyle en fazla gamet çeşidi hangisinde oluşur? Crossover gerçekleştiği düşünülecektir. Şimdi gamet sayısı nasıl bulunuyordu gamet çeşidi? iki üzeri n ile bulunuyordu. Buradaki n neydi? Heterozigot sayısı değil mi? Heterozigot sayısı. O zaman heterozigot hangisinde fazlaysa en çok gamet onda oluşur. Bakalım. Hetero, heterozigot demek büyük küçük demek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane burada ne var? Heterozigot var. E o zaman muhtemelen bu çıkacak. Bu homozigot olmaz, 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 olmaz. Bir tane var. iki üssü birden iki tane oluşuyor. Yani bir tane var burada. Bu iki üssü sekiz yapar bu arada. Burada bir tane heterozigot var. Sadece onu yazacağım. bir, bir. O zaman bir tane heterozigot var. Bu bir, iki, üç, dört, dört tane var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Burada da ne var? yedi tane var. O zaman ne kaldı elimde yine? Adana kaldı. Daha fazla bulsaydım şıkkı değiştirirdim. Aşağıda bazı karakterlere ait alel genleri verilmiştir. Buna göre mayoz sonucunda sonucu oluşturabilecek gamet çeşidi. Yine gamet çeşidi demeyiz. Gamet çeşidi nasıl bulunur? iki üzeri n ile n heterozigot sayısı. O zaman heterozigota bakacağız. Homozigot bir, iki, üç. Hayır, burada değil. O zaman burada iki üssü ikiden kaç tane olacak? dört tane olacak. Bunda bir, iki, üç, dört tane var. O zaman iki üssü dörtten on altı tane oluşur. Bunda hiç yok. iki üssü sıfırdan bir tane oluşur. Bunda bir, iki tane var. iki üssü ikiden dört tane oluşur. Bunda bir, iki, iki tane var. iki üssü ikiden dört tane oluşur. O yüzden iki de daha fazla oluşacaktır. Son soruydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Abone olalım lütfen.